Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel günde yine ben varım. Evet, ben varım. Bugün daha güzel şey olacak. Raşo bilirsiniz. Raşo. <laughs> Raşo. Raşo. Raşo öldü. Hiç güzel olmadı. Raşo öldükten sonra ben çok üzüldüm. Baranak da ölmüş. Hata yaptım. Ve karşınızda başka bir şey var. Siyah beyaz bir şey. Taşomen! Taşomen! Taşomen ne yapıyor kızım? Diyor hareketlere bak, hareketlere. Görüyor musunuz? Yani yeni kedi aldım, daha bir gün oldu. Bıt. Kedi kumu ki mamasını aldım, oynuyor. Siyah beyaz. Raşo öldü. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. <sighs> Çok üzüldük. Yani Raşo bizim tek değerli kedimizdi. Aldığımız kedi de 2 aylık bir şey. Yani ismini Taşomen koydum bu sefer. Raşomen, Taşomen. Siyah beyaz olduğu için. Yani Raşo'yu çok severdik. Raşo'yla. Artık Taşomen'imiz var. Yıkadık da dün. Manyak ya. Neyse. Bunun videoları da gelecek arada sırada Taşomen'in. Ah, manyak koltuklara tırmanıyor. Koltuklara tırmanıyor. Koltuklara tırmanıyor. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ya.